Sedat Gürel, askerlik borçlanması yapacağım demiş. Şimdi mi yapayım yoksa Nisan iki bin yirmi dörde mi bırakayım? O ay emekliliği hak ediyorum diyor.
Bence hemen yapsın. Hatta bununla ilgili kısa bir zaman <laughs> önce yazı da yazdım. Şimdi biliyorsun asgari ücretteki artışlar bizim sosyal güvenliğe ilişkin parametrelerimizde de değişikliğe sebep oluyor. Ne kadar artıyorsa onlar da o kadar artıyor. E, borçlanma bedeli de öyle. Şimdi en düşük borçlanma bedeli, yani asgari ücret üzerinden bir günlük borçlanma bedeli yüz kırk üç lira. E şimdi yüzde elli asgari ücret hani bizim ağzımızdan çıktı ama belki daha düşük, belki daha fazla, onu bilemeyiz. E bu yüz kırk üç lira e, artacak. yüzde elli artacak. O yüzden bu artıştan e, zarar görmemek adına şimdi, yani Aralık ayının son gününe kadar imkan varken bence bunu yapmalarında fayda var. Hatta ben ona ilişkin yazımdan da bir alıntı yapayım e, istersen. Mesela bir doğum borçlanması hani yedi yüz yirmi gündür. E, eğer iki yıl çalışmamışsa. E, şu anda öderse izleyenimiz e, yüz üç bin lira. Ama bizim dediğimiz gibi yüzde elli bir artış olursa o yüz kırk üç lira günlük iki yüz on dört liraya çıkacak. yüz üç bin lira ödeyecek yerde de yüz elli dört bin lira öder. Dolayısıyla e, ben şimdi bir an önce ellerini çabuk tutmaları ve borçlanmaları gerektiği kanaatindeyim.
Yani iki bin yirmi dörtte ödeyeceğiniz tutar artacak.
Evet, şimdi ödeyin.
Mümkünse şimdiden o borçlanmayı yapın.
Borçlanma işlemini yapın.
Aralık ayında zam gelmeden dilekçenizi verin diyorsunuz.
Dilekçenizi verin hemen. Evet.
Sedat Bey'i de böyle yanıtlamış oluyoruz.